Ayakkabının ne var? Cep telefonundan belli olmaz ha.
Ha? Para transferi yaparlar.
Evet.
Bir şeyler yaparlar. Malı kaç paraya veriyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Ya bak şimdi arenadan falan gelmesin ya.
Yok be abi, ne arenası, ne polisi ya. Biz polis polis değil.
Hep öyle oluyor yani, biliyorsun yani öyle şeyler.
Biliyorum biliyorum abi. Biz onlar sakat işler yani.
Abi Uğur Dündar falan gelmedi şimdi. Cep telefonuna gizli kamera falan yapılmasın, olayı muhabbeti olmasın aga ya.
Yok abi. Uğur, Uğur Dündar Muğur Dündar yok abi.
Tamam abi hadi bak.
Sen bu malı nereden alıyorsun?
Tamam yeni zaman göstereceğiz sana.
Karabayır.
Heh.
Karabayır'dan.
Şey yok mu?
Yalnız abi biz toplu alacağız.
Hallederiz. <laughs>
Yani indirim indirim olur değil mi?
Bir şey almazsan yaparız bir şeyler.
Eyvallah abi.
Yüzde on sekizi düşeriz be.
Biraz polis molis karışmasın işe.
Karışır mı abi ya?
Ha? Polis değilsin değil mi abi?
Bu uçlar karışmaz bir Olsun lan.
Polis değilsin değil mi abi? Polis mi? <laughs> Şaka değil mi abi?
Gerçek.
Çok alacağız abi. Şişe şişe almazsak oluyor mu abi?
Olur tabii ya.
Ha?
Tabii. Hadi bakalım şuna bir.
Ha?
Hadi bakalım.
<laughs>